Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Star T V'nin favori dizisi Yalı Çapkını'ndan yepyeni muhteşem kamera arkası görüntüleri geldi. Görüntülerden Ferit'in Amerika'ya gitmediği belli oldu. Karı koca olan Ferit ve Seyran'ın beraberce gezip dolaştığı anlar da gözlerden kaçmadı. Çiftin mağazadan alışveriş yaptığı tahmin edildi. Kamera arkasında Ferit'le Pelo'nun öpüşme sahnesinin flashback sahnesi olduğu da ortaya çıktı. Ferit ve Seyran mağazada alışveriş yaparken Pelo bunları görür ve Ferit'le geldiği zamanı hatırlar. Dizinin yeni bölümü çok heyecanlı olacak değerli izleyiciler. Eminim ki hepiniz benim gibi merakla beklemedesiniz. İnşallah Cuma günü sürprizle dolu bir bölüm izleyeceğiz. Hepinize iyi seyirler. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarımdan haberdar olmanız için bildirim butonunu açık tutmanız yeterli. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.